Bu mücadeleyi Real Sociedad Mikel Oyarzabal'ın penaltısıyla 1-0 kazandı. Kral Kupası finalleri tarihi ki 118. finaldi bu. İlk kez Bask bölgesinin bu iki dev kulübü finalde karşı karşıya geldi. Tarihte ilk kez Bask derbisi olarak tanımlanan Athletic Bilbao Real Sociedad finaline tanıklık etti Kral Kupası finali. Tam 34 yıl aradan sonra kazanılan penaltı devamında Real Sociedad ezeli rakibini Athletic Bilbao'yu 1-0 mağlup etti ve kupaya uzanmayı başardı. Özellikle kupa seremonisi sonrasında kupanın kazanılma coşkusu, tüm bunları üst üste koyduğumuz zaman o duygu yoğunluğu da çok dikkat çekti. Nihat Kahveci 34 yıl sonra Real Sociedad Kral Kupası kazandı bu penaltı golüyle. Açıkçası sen de maçın...
Net penaltı bu arada.
Evet.
Taraflıyım ama tarafsızım böyle <laughs> pozisyonlarda. Net penaltı yani. Hakem doğru karar verdi. Bu arada seni de tebrik etmek lazım. Güzel bir maç sundun. Güzel bir maç denk geldi sana. Tarihi bir maçtı yani.
Evet.
İlk defa iki Bask takımı oynuyor. Bence bu büyük bir başarı öyküsüdür iki takım adına. Çünkü herkes az çok Atletik Bilbao'nun takım kurma mentalitesini çok iyi bilir. Bizdeki Altın Ordu'yla aynıdır. Onların daha da farklı. Sadece Bask bölgesi vardır. Takım isimlerini vererek söyleyeyim. Alaves'tir bu. Osasuna'dır. Real Sociedad, Bilbao. Bu bölgedeki oyuncuları sadece oynatır Bilbao. İspanyol oyuncu oynatmaz. Madrid'de doğmuş, büyümüş ya da Barcelona'da, Sevilla'da doğmuş, büyümüş oyuncuyu oynatmıyor Bilbao. Düşün. Bu bölgede bu takımlardan oyuncu alarak oynatıyor ve kaç kere Kral Kupası kazanmış, şampiyon olmuş bir takımdan bahsediyoruz. Real Sociedad biraz daha bu konuda yumuşak ki yoksa ben gidip oynayamazdım orada bir yabancı oyuncu olarak. Ama 34 sene sonra dedin değil mi? İnanılmaz bir olay. Bizim dönemimizde biz şampiyonluk kupasını kaldıracaktık neredeyse. Bir maç yüzünden kaldıramadık. Büyük bir başarı. Zaten teknik direktörünün maç sonunu zaten gösterirsiniz herhalde.
Peki onu bir ekranlara getirelim. Sonrasında kupa finaline geri döneceğiz. Orada da çünkü çok üzerinde durmamız gereken bir sahne var. Ama Imanol ki kendisi Real Sociedad'da 20 yıl genç takımından A takımında oynadığı 8 yıla kadar toplam 20 yıl futbol oynamış. Sonra geri dönüyor kulübe. Bu kez teknik ekibinde akademiden başlıyor A takıma kadar bir 8 yıl daha görev alıyor. Yani 30 yıl bu camiada görev almış bir teknik adam, bir
Real
Esto va por
futbolcu.
Sociedad'ın çocuğu yani.
todos los que sienten la Real.
Aynen. Bak.
Guipúzcoa, todos conmigo, ¿eh? ¡Real ale! ¡Irabazi arte!
Beti egongo gara zurekin! ¡Vamos, Real!
Bu arada <laughs> ya bir de taraftarlar tribünde yok ya.
Al sana taraftar.
Muhteşem oldu. Yani 30 bin kişinin yapamayacağı etkiyi bence teknik direktör Imanol yaptı yani. Zaten dünyada dönen video, herkesin izlediği, kiminin hayranlıkla kiminin şaşırarak baktığı bir durum.
Esto va Esto va por todos los que
Böyle bir şey belki görmemişizdir.
Bir önünde davul eksik.
sienten la Real.
Ya fanatik Real Sociedad'lı. <laughs> Fanatik yani.
Guipúzcoa, todos conmigo, ¿eh?
Bunun başka bir şeyi yok. Ama bu videodan sonra ne kadar güzel övgü alıyorsa bir teknik direktör için de riskli bir durum. Neden? Ya o kadar Real Sociedad'lı ki şimdi diğer kulüplerin başkanları bu kafa yapısında olan bir teknik direktörü alıp mesela diyelim ki Sevilla ya da diğer bir takım kolay kolay koymaz. Çünkü Real Sociedad'la maç oynayacak. Bilmiyorum anlatabildim ne demek istediğimi ama muhteşem bir an gerçekten. İşte 34 yıl ya 30 sene bu kulübün içinde bulunmuş. Belki benim zamanımda da vardı yani. Ki kesin vardı.
Esto va por todos los que sienten la Real.
Ben de bakayım 19 sene önce oraya gittim ben. 19. 2002'de.
Guipúzcoa, todos conmigo, ¿eh?
Ay. Ya bak Basklar inanılmaz çok hırslı.
Şu görüntü çok güzel ya.
Bu olay muhteşem bir görüntü. Erman çok güzel söyledi. Bilbao'nun takım kaptanı alkışlıyor ve derbi maçı bu. Ama bundan daha da güzel bir görüntü var. Uzatmalar, gol lazım Atletik Bilbao. Real Sociedad'da bir oyuncu yerde yatıyor, kramp girmiş. Geldi Bilbao'lu oyuncu açma germe yapıyor Erman. Kalk oradan demiyor. Hani gol atması lazım, kupa gidiyor. Gitti onu açma germe yaptı. Ben zaten şaşırmıyorum bu görüntülere. 7 tane mine derbi oynadım. Bilbao'ya gittim, tribüne bir baktım. Real Sociedad formalı, Bilbao formalılar beraber oturuyor. Maç önünde beraber oturmuşlar, sandviçini yiyorlar, sohbet ediyorlar. Anoeta'ya geldim, çıktım aynı. Ya buradaki derbi havası bu. Bu Bask bölgesi böyle. Beraber izliyorlar maçı. Seyirci olsa görürlerdi. Beraber izleyeceklerdi. Muhteşem bir şey. Türkiye'de de olsun hep istedim. O zamanlar da bu açıklamaları yaptım ama daha herhalde onun zamanı var. Biz baksana seyirci yokken bile sıkıntının nerelerde olduğu belli yani. Seyirci yokken tribünde kavgalar oluyor. Yani bir şey demek istemiyorum ama ya bize bunlar lazım yani. Oyuncularımıza da bunlar lazım, bazı oyuncularımıza.
O günleri özlüyor musun? Real Sociedad şimdi bu kupayı kaldırdığı zaman sen de zaten tweet attın ama hani sen de sonuçta o camiaya büyük hizmetlerde bulunmuşsun. Şimdi bakıyorum Wikipedia'da 145 maç 59 gol gözüküyor, doğru mu? Nihat?
Bence çok iyi bir ortalama.
<laughs> Fena değil.
Değil mi?
Müthiş.
Neredeyse iki maç bir gol yani.
<laughs> 59 gol atmışsın.
Ya o dönemler tabii ki özlenilmez mi? 4,5 sene oynadım. Şampiyonluğu kaçırdık. 23 gollü sezon gol krallığında Makkay geçti beni. Ama fenomen Ronaldo ile aynı bitirdik. Türkiye'ye dönüyordum. Real Sociedad kadrosunu kaleciden forvetine sayıyorlardı insanlar bana. Milli maç havasında izleniliyormuş. Orada olunca fazla farkına varamıyorsun. Bıraktıktan sonra daha çok farkına varıyorsun. Ya şu üçlü mesela bugün çok iyi bir üçlü, muhteşem bir kadro.
Şu kadroyu bir...
Beni o günlere zorla döndürüyorsunuz yani.
Kadroyu bak, ben sana bir şey söyleyeyim Nihat Kahveci. Türkiye'de sen dedin ya milli maç gibi.
Ya Xabi Alonso.
Biz bu kadroyu ezbere biliyoruz. Bak yani şu kadrodaki oyuncular senin yüzünden, yani seni izlediğimiz için bu kadrodaki herkes bizim milli futbolcumuza dönüştü.
Evet.
Karpin de öyle, Xabi Alonso da öyle, Aitor Lopez de öyle, işte De Pedro da öyle.
Bak bu kadro lig ikincisi oldu ve direkt Şampiyonlar Ligi'ne gittik. Grupta bize Galatasaray çıktı. Türkiye'ye geldik, İstanbul'a indik. Oyuncular şok oldu. Basın bizi bir karşıladı, taraftarlar Kovacevic'ten imza alıyorlar, Xavi'den, De Pedro'dan. Ne oluyor Türkiye'de tanınıyoruz. Buradan Galatasaray Stadı'nda oynadık. 70 bin kişi var tribünde. Hepsine tekrardan teşekkür ediyorum. Muhteşem alkışladılar beni, karşıladılar. Zamanında Beşiktaş'ta oynamamı unutup bu takımı destekledikleri, yurt dışında temsil ettiğimiz için. Benim de o gün ufacık bir hatam oldu. Nasıl? Adrenalinle. Thomas'a bir bacak arası atıp Kovacevic'e asist yaptım. Sevinci çok abarttım. O sevinci abartınca yani birazcık taraftarlar da ister istemez ıslık başladı. Şu an diyorum ki o sevinci abartmazdım. Çünkü muhteşem karşıladılar. Ama yani şu ikili, biz Ballon d'Or'a da aday olmuşuz o ara kaçıncı olduğumu filan futbolu bıraktıktan sonra farkına vardım. 15. mi ne olmuşum oylamada. Muhteşem yıllardı ya. Hani milli takım gibi izleniliyormuş Türkiye'de yani. Kiminle konuşsam bana bu kadroyu sayıyor. Ama şampiyon olmamamıza da üzüldüler. Biz üzülmedik ama. Çünkü Galacticos'la kapıştık. Kolay değildi yani. Bugün o kadroyu kuramazsın yani. Hiçbir parayla kuramazsın o kadroyu. Paris Saint-Germain o kadar zengin. Real Madrid bugün o kadroyu kuramaz. İnanılmaz bir kadroya kapıştık. Çok güzeldi.
Ben öyle zannediyorum.
Bayağı da gol atmışız yani.
Erman Özgür finalde şöyle bir hani maça çalışırken şöyle bir detay var. Atletik Bilbao'da 18, Real Sociedad'da 17 oyuncu akademiden çıkıp A takıma gelmiş. Mevcut maç kadrosundan bahsediyorum. Yani bir tarafta 18, bir tarafta 17 akademi çıkışlı.
Evet.
Ben öyle zannediyorum Nihat Kahveci maç öncesi şöyle sağ kenarında bir yürüseydin, Real Sociedad yedek kulübesinin önünde şöyle bir yürüseydin. Herhalde şu andaki Oyarzabal'lar, Illarramendi'ler, işte Inigo Martinez'ler şöyle sana bir hayranlıkla bakıp <laughs> herhalde birer fotoğraf çektirirdi. Ne dersin San Sebastian'ı bilmiyorum gittim ama biz hala Sociedad'ı izlerken seni
Ya
Pandemi
hatırlıyoruz.
bilmiyorum çekerler miydi ama oranın taraftarları 100.
olmasa giderdi belki ya.
yılını kutladığında Real Sociedad anket yaptılar. 100 yılın 11'ini. İlk 11'e beni yazdılar yani düşün.
Basklar, içine kapanıklar, yabancı oyunculara bakış açısı, İspanyollara bile bakış açısı böyle olan bir yerde yüzyılın en iyi 11'ine beni seçtiler. Büyük bir onurdu tabii benim için.
Pandemi olmasa şu finalde olmalıydın bence.
Gitmek isterdim, evet.
Güzel olurdu.
Çok güzel olurdu.
Maça çalışıyorum. Bask derbileri tarihine.
Benden önce Kovacevic giderdi ama. Orada da önüme geçmeye çalışırdı. <laughs>
Bask derbileri tarihindeki en golcülere bakıyorum. Tepeden tırnağa İspanyol bayrakları var. Arada bir tek Nihat Kahveci ve Türk bayrağı. 7 gol atmışsın 4,5 sezonda. Ne ara 7 golü sığdırdın Bask derbilerine Nihat Kahveci?
Ya işte dediğim gibi içerideki 3 maçta attım 7 gol. O deplasmanda oynamak kolay değil yani. Hakikaten o mesela en ateşli taraftar grubu oradadır.
San Mames.
Bilbao deplasmanıdır ki Galatasaray maçını da hatırlayın. O dönemler Bilbao maçı vardır, zor geçti.
Tabii tabii. Çamurlu sahada.
Kaybettiler hatta herhalde.
Çok kritik bir maçtı.
Evet. Ama içeride 7 gol attım yani 3 maçta. İnanılmaz. Derbide gol atınca taraftar inanılmaz seviyor. Bu bizim ülkemizde de geçerli. Evet. Derbi golleri unutulmuyor. Bak Ozan'ın golünü konuşuyoruz. Sergen Hoca'nın çatalı attığı golü konuşuyoruz. Diğer oyuncuların derbilerdeki golünü konuşuyoruz. Bazı goller unutulmuyor. Onlar da unutmamışlar.
Real Sociedad'ın Kral Kupası 34 yıllık özlemi sonrasında kazandığı Kral Kupası. Bizim de yorumcumuz Nihat Kahveci oluyor. Şöyle bir geçmişe yolculuk yaptık.
Ha, güzel.
O yüzden de teşekkür ediyoruz Nihat. Senin varsa Real Sociedad taraftarına bir mesajın, hoca kadar olmasa da alalım. <laughs>
Felicidades, tebrikler. Çok büyük iş başardılar ya. Real Madrid'e eleyerek geldiler yani.
Evet, bir önceki sezon.
Kolay değil.